Hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugünkü dersimizde sizler için standart olmayan uzunluk ölçülerini öğreneceğiz. Bunlarla ilgili etkinlik yapıp problemler çözeceğiz. Sevgili öğrencilerim, çevremizde kullandığımız eşyaları kullanışlı olması için, bizim işimizi görebilmesi için ne yapmamız lazım? Bunları ölçmemiz lazım. Örneğin bakın, burada bir T V ünitesi ve televizyon var. Bu televizyonu, yeni aldığımız televizyon buraya olur mu olmaz mı? Sığar mı sığmaz mı? Bunu kullanabilir miyiz? Bunun için ne yapmamız lazım? Bakın bu mesafeleri ve televizyonumuzu ölçmemiz lazım. Yine örnekte baktığımızda bakın iki dolap arasına bu mesafeye bu yatak sığar mı sığmaz mı? Bunları da ne yapmamız lazım? Uzunlukları ölçerek belirlememiz lazım. Evet, yine örneğimizde sandalye ile bakın dolap arasına bu mesafeye aldığımız koltuk sığar mı veya dolapların yerlerini yer-, değiştirirken, koltukları yerleştirirken bunların ne yapmamız lazım? Ölçülerini bilmemiz lazım ki ona göre yerleştirelim. Evet, mutfağımızda her zaman kullandığımız evet, davlumbazımız buraya olur mu sevgili öğrencilerim? Bunu ne yapmamız lazım? Ölçmemiz lazım. Davlumbazın uzunluğuyla bakın bu aradaki mesafeler uygun olmazsa ne yapamayız? Kullanamayız. İşte bunlar ve buna benzer şeyler için uzunluk ölçülerini bizler kullanmak zorundayız. Küçük bir etkinlikle devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Verilen nesneleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Bakın üç tane nesnemiz var. Bir suyumuz var, bir içeceğimiz, bir de cam şişemiz var. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz sevgili öğrencilerim. En küçük olan baktığımızda hangisidir? Evet, içeceğimiz değil mi? Önce bunu yerleştiriyoruz. Ondan bir büyük olan suyumuz var. Suyumuzu yerleştiriyoruz. En sonunda da en uzun olan cam şişemizi yerleştiriyoruz. Bakın küçükten küçük büyüğe doğru. Evet, küçükten bir büyük, en büyük. Bu şekilde ne yapıyoruz? Sıralamamızı yapıyoruz. Evet, bir etkinlik daha. En kısa olan çubuğu yeşile boyayın. Uzunluklarına bakıyoruz sevgili öğrencilerim. En kısa olan hangisi? Bu değil mi? Bunu ne yapıyoruz? Yeşile boyuyoruz. Evet, ikinci sorumuz. En uzun olan çubuğu kırmızıya boyayın. Evet, bir uzun. En uzunumuz bu değil mi sevgili öğrencilerim? Bunu da kırmızıya bu şekilde boyuyoruz. Evet, çevremizdeki nesneleri sevgili öğrencilerim uzunluklarını az önce verdiğim örneklerdeki gibi gözümüzle bakarak yanılabiliriz değil mi? Kesin bir şekilde ölçemeyiz, hata yapabiliriz. Bunun için bizler ne yapıyoruz? Farklı ölçme birimleri kullanıyoruz. Bu şekilde gözümüze bakarak veya böyle inceleyerek bizler bunları bilemeyiz. Bunlar için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Vücudumuzda da kullanabileceğimiz uzunluk ölçüleri var. Standart değil. Ne bunlar? Bakın ilk standart olmayan uzunluk ölçümüz kulaç sevgili öğrencilerim. Kollarımızı bu şekilde iki yana açıyoruz ve mesafeleri kaç kulaç olduğunu ellerimizi açarak bulabiliriz. Bu birinci yöntemimiz. Evet, ikincisi adım. Evet, uzunlukları mesela sınıfımızın boyunu, halımızın boyunu ne yapacağız? Adımlayarak sevgili öğrencilerim öğrenebiliriz. Adımımızı atıyoruz. Evet, bakın bu aradaki mesafe nedir? Bizim adımımızdır. Bu şekilde adımlayabiliriz.
Daha sonra bakın çok küçük olanları parmağımızın genişliğine bakın. Buna parmakla ölçme diyoruz. Mesela diyelim ki silgimizi ölçeceğiz, kalemimizi ölçeceğiz. Küçük e, bu tarz şeyleri ölçerken de parmakla ölçmeyi kullanacağız. Evet, ayakla bakın ayağımızın boyuyla mesela neler ölçebilirsiniz? Küçük bir kilim vardır, bunu ölçebilirsiniz. Veyahut da e, bir uzunluk vardır e, ayağımızın altında. Bunu da ayağımızla ölçebiliriz. Karışımız var. Karışımızı da duvardaki olan, masamızın üzerindeki olan bir kağıt veya buna benzer masamızın uzunluğu, sıramızın uzunluğu gibi küçük şeyleri de ne yapabiliriz? Karışlayarak ölçebiliriz. Bu beş tane standart olmayan uzunluk ölçülerini kullanarak bizler ölçümleri yapabiliriz sevgili öğrencilerim. Size niçin standart değil diye söylüyorum sevgili öğrencilerim. Bakın ekranda görüyorsunuz. Bir tane Fatma'mız var. Fatma'mız pencereyi ölçmüş üç kulaç. Babası ölçünde iki kulaç çıkmış. Evet, uzunluk ölçüleri standart olmaya farklı olabilir. Bizler kendimize göre ölçüm yaparken bunları kullanıyoruz. Bakın yine adımlamış halıyı görüyorsunuz. Samet'imiz adımlamış beş adım. Abisi adımlamış üç adım gelmiş. Ne yapabilir bunlar? Kişiden kişiye göre farklılık gösteren standart olmayan uzunluk ölçülerimiz. Evet, odayı bakın Duru ölçmüş, annesi ölçmüş. Yine birisi Duru ölçtüğünde yirmi ayak, annesi ölçtüğünde on beş ayak çıkmış. Yine ne olmuş? Farklı sonuçlar çıkmış sevgili öğrencilerim. Evet, yine oyun oynarken, Lego oynarken Öznur'umuz sekiz karış, Samet'imiz altı karış ölçmüştü. Bakın yine kişiden kişiye bu ölçümler farklı çıkabilir. Kağıdı ölçerken de Pervin'imiz parmakla bakın parmağımızın genişliğiyle ölçmüş otuz parmak. Ecrin de yirmi beş parmak ölçmüş. Yine gördüğünüz gibi beş tane uzunluk ölçme birimlerimizin hepsine de kişiden kişiye göre bunlar farklılık gösterebilir. Bunun için işte bizler standart olmayan uzunluk ölçüleri diye bunları söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Şimdi bu öğrendiğimiz ölçüm birimleriyle ne yapabiliriz sevgili öğrencilerim? Bakalım bir değerlendirme yapalım. Burada bir masamız var sevgili öğrencilerim. Bu masamızın uzunluğunu bizler öğrendiğimiz uzunluk ölçme birimlerinden adımla mı ölçeriz, karışla mı ölçeriz? Evet, masanın üzerine çıkarıp adımlamayız değil mi? Ne yaparız bizler bunu? Güzelce parmağımızı açarak, elimizi açarak, karışlayarak ölçeriz sevgili öğrencilerim. Evet, küçük bir silgimiz var. Bu silgimizin uzunluğunu ölçmek istediğimizde parmakla mı yoksa kollarımızı açarak kulaçla mı ölçeriz? Çok kolay değil mi? Bu şekilde küçük olanları bizler parmağımızla ölçüyoruz. Evet, yerde bir halımız var. Kulaçla, adımla hangisiyle ölçeriz sevgili öğrencilerim? Evet, ayağımızın altındaki şeyleri genelde evet, bu şekilde uzunsa adımlayarak ölçüyoruz. Evet, bir kapımız var. Kapımızın bakın yukarıdan mesafesini ölçmek istiyoruz. Bu mesafeyi nasıl ölçeriz? Karışlar mıyız? Evet, kulaçla mı ölçeriz? Bu şekilde geniş olan yukarıdaki yükseklikleri bize ne yapıyoruz? Kollarımızı açarak, ellerimizi açıyoruz. Ne yapıyoruz? Kulaçlayarak yapıyoruz, ölçüyoruz sevgili öğrenciler.
Evet, şimdi sizler için problemler hazırladım. Onları çözüyoruz. Birinci problemimiz Mete'nin ağaca uzaklığı on adım. Bakın Mete'mizin bu ağaca uzaklığı on adımmış. Evet, Arda'nın da Mete'ye olan uzaklığı dört adımmış. Bize sorulan bu bilgilere göre Arda'nın ağaca olan uzaklığı. Bakın Mete on. Evet, Arda'nın ağaca olan uzaklığı verilmemiş. Bunu istiyoruz sevgili öğrencilerim. Ne yapıyoruz öncelikle? Arda'mızın ağaca olan uzaklığını ne yapacağız? Mete'nin ağaca olan uzaklığı. Evet, bu mesafe. Bir de üzerine ikisinin arasındaki mesafeyi koyduğumuzda bakın buradan ağaca kadar. Arda'nın ağaca olan uzaklığını ne yapmış oluruz? Buluruz. Önce Mete'nin ağaca olan uzaklığını, daha sonra ikisinin arasındakini topladığımızda bakın Arda'nın ağaca olan uzaklığını bulabiliriz. Evet, nasıl buluyoruz? Mete'mizin ağaca olan uzaklığı on adımdı değil mi? Bakın Mete on adım. Evet, Arda'nın da Mete'ye olan uzaklığı dört adım. Topladığımızda buradan buraya evet on, dört daha sevgili öğrencilerim on dört adım şeklinde bulabiliriz. Evet, diğer problemimiz. Evet, bakın burada bir mutfak verilmiş. Yukarıdaki davlumbaz bakın uzunluğu altı karışmış. Sevgili öğrencilerim, bu altı karış uzunluğundaki davlumbaz bu mutfaktaki bu boşluğa sığar mı diye bir sorumuz var. Bunu ölçüp hesaplayın demiş. Bizim bu dolabın başlangıcından diğer dolabın bitişine kadar olan mesafemiz yirmi karışmış. Evet, bu dolabımız sekiz karış, bu dolabımız yedi karış. Bu aradaki mesafeyi bulacağız ve bu davlumbaz buraya sığar mı? Bunu hesaplayacağız sevgili öğrencilerim. Nasıl yapabiliriz sevgili öğrencilerim? Boydan boya olan mesafe toplam uzunluk değil mi? yirmi karış. Bundan iki dolabın olduğu mesafeyi çıkardığımızda bu aradaki bize kalacak değil mi? Biz farkı bulacağız. Bakın bir bütün var boydan boya. Evet, kenarlardakileri çıkarttığımızda aradakini mesafeyi bulmuş olacağız. Evet, yapalım. Toplam uzunluğumuz sevgili öğrencilerim yirmi karıştı. Dolapların uzunluğu sekiz burada, yedi de burada, on beş karış değil mi? Bunları çıkartıyoruz. Aradaki mesafe beş karış şeklinde kalıyor. Evet, davlumbazımız altı karış değil mi? altı karış olan uzun olan şey beş karış olan bu mesafeye yerleşmez. Bu davlumbazı buraya yerleştiremeyiz. Sığmaz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Uzunluk ölçme birimlerini öğrendik. Bununla ilgili etkinlikler ve problemler yaptık. Lütfen şimdi ben sizlere bir soru soruyorum. Bu sorunun cevabını bize yazmayı unutmayın. Evet, bakıyorum yandaki duvarı örerken kullanılan tuğlaların uzun kenarı bakın şu şekilde uzun olanların mesafesi, evet uzunluğu iki karışmış. Yan döşediğimizde bakın şu şekilde döşediğimizde şu kısa olanların mesafesi de bir karışmış. Duvarın uzunluğu kaç karıştır? Bunu lütfen bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.